Futbol bugünden yarına takımlar maç yapamayacağına göre önceden duruma göre bir hazırlık yapılması lazım ve bunu yaptı Türkiye Futbol Federasyonu. otuz otuz beş günlük bir periyot, bugün ayın yedisi, işte otuz beş günlük bir periyot var. Takımlar şimdi antrenmanlara başlarlarsa eğer on iki Haziran'da top oynayabilecek duruma gelirler. Ha, dün Korcan Çelikay, Ankaragücü'nün deneyimli kalecisini e, okuyorum röportajını. E, psikolojik olarak rahat değil futbolcular. Yabancı futbolcuların da rahat olmadığını söylüyor. Stres altında oluyor. Kafaca rahat olmadıklarını söylüyor. Başka futbol yorumcuları da benim gibi düşünüyormuş. Yani futbolcular tam performans fiziksel anlamda üst seviyeye ulaşırlar mı bilmiyorum ama mental anlamda futbolda çok e, kendilerini adapte edemeyebilirler. Hava şartları çok sıcak olacak. Alt ligler var. Bazı statların ışıklandırması yok. E, maçlar gündüz saatlerinde oynanmak zorunda kalabilir Temmuz ayında. Çok riskli durumlar ortaya çıkabilir gibi çok iç içe geçmiş, girift içinden çıkması zor bir durum var. Aslında yani biz şimdi böyle söyleyince tekrar hep bir buçuk kırk beş gün oldu. Biz Futbol Net yayınlarına tekrar yapmaya başlayalı yirmi yirmi beş gün oldu. Herhalde bunları her yayında da bunları söylüyoruz. Dolayısıyla Sayın Özdemir de aynı şeyleri ve aynı belirsizlik içerisinde tekrarlamak durumunda kalıyor. Burada ortaya çıkan şey, kafa karıştıran e, durum risk. Bu riski almayı ben Futbol Federasyonu yöneticisi olsam öyle bir denge var ki çok zor bir e, karar. Çünkü insan sağlığı bir tarafta, bir de bir sektörün sağlıklı şekilde yürüyebilmesi. İşte kulüpler büyük maddi kayıp içerisinde, yayıncı kuruluşun bir baskısı var doğal olarak. E, en nihayetinde ticaret yapılıyor e, ve global bir ekonomik kriz var. Herkes bu krizden az hasar alarak çıkmaya çalışıyor ama kefenin bir tarafında da işte sağlık konusu var. Böyle işin içinden çıkılmaz bir halde e, normal şartlarda çok tartışılacak bir şey yok aslında normal şartlarda ama e, çünkü sağlık konusu, sağlık söz konusu olduğundan dolayı ama şimdi bir şekilde maçları oynatma, tamamlama eğilimi var. E, ben on iki Haziran'a kalmadan bu işin ne olacağını göreceğimiz kanaatindeyim. Bir hafta, on gün, on beş gün içerisinde eğer yine eğilim azalmaya doğru giderse herhalde on iki Haziran'da topun santraya konduğunu görebiliriz ama aksi takdirde bir, bir hafta on gün içerisinde bazı şeyler negatife dönerse işin sonunda belli olur gibi.
Kulüpleri, federasyonu da anlıyorum ben bir taraftan. Futbolcuları da anlıyorum. Bu iş çok büyük bir maddi getirisi olan ve çok büyük bir sektör.
Bunun işlemesi, bunun devam etmesi tabii ki dünyadaki ve ülkedeki birçok sektör gibi e, herkes normal şartlarda bir dört ay öncesi gibi hayatını devam ettirmek ister. Ama o durum şu anda geçerli değil. Ancak bu durum içerisinde eğer oynanacaksa veya eğer oynanmayacaksa bazı feragatlar yapılması zorunda kalacak. Bazı ödünler verilecek. Eğer Futbol Federasyonu bunu neden oynatmak istiyor? Çünkü kulüplerin e, paraya ihtiyacı var. Kulüpler neden paraya ihtiyaç duyuyor? Çünkü çok yüksek yıllık ücretlerle oyuncular var kadrolarında. E, ve bu paranın da en büyük kaynağı yayıncı kuruluş.
Evet.
Yayıncı kuruluştan da dün Nihat Özdemir açıkladı. Bu sene için altı yüz milyon T L'ye yakın, yani neredeyse e, yüz yüz yirmi milyon dolar arasında, ki orada bir sabit kur durumu var. E, Futbol Federasyonu'yla yayıncı kuruluş yaptığı arasında, arasındaki anlaşmada e, bir alacak söz konusu ve bu parayı kulüpler şu anda dört gözle bekliyorlar ve bu paranın verilmesi için oynanması gerekecek. Her şeye para mı? E, o zaman da iş oyunculara, bir sonraki e, aşamada teknik heyete, çalışanlara, personele kadar giden bir süreç var burada. Eğer oynanmak istemiyorsa, eğer oyuncular tedirginse bu seneki sözleşmelerinden, bu seneki alacaklarının bazılarını kaybetmeyi göze alacaklar. Ama o zaman büyük bütçeli ve yıllık üç dört milyon euro kazanan oyuncularla, hatta yıllık bir milyon euro kazanan oyuncularla yıllık yüz milyon T L kazan, yüz bin lira kazanan üçüncü lig oyuncusunu aynı kefede kullanamayız, aynı kefede koyamayız.
Evet.
O yüzden de farklı çözümler, farklı planlamalar, üçüncü lig, ikinci lig takımıyla Süper Lig'in üç büyüklü, dört büyüğünde oynayan oyuncu için farklı bir planlama yapılması gerekecek. Belki farklı bir önlem alınması gerekecek. Zaten dün yapılan açıklamada bu da vardı. İkinci ve üçüncü ligde yaklaşık yüzde kulüplerin yüzde yetmişi oynanmasından yana değil. Çünkü gelen giden dengesi çok da büyük kayıplara yol açmayacak ama Süper Lig için bu çok büyük kayıplara yol açacak. Zaten kulüpler özellikle Süper Lig'de çok büyük borç sıkıntısı yaşıyorlar. Oyuncu ödemelerinde, oyuncuların maaşlarını, hatta personellerin maaşını zamanında vermede çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Evet.
Bu durum devam ederken en büyük gelir kapısının kapanması yayıncı kuruluşun, ki Mart ayında ödenmedi, Nisan geride kaldı ödenmedi, Mayıs'ta ödenmeyecek gibi gözüküyor oynanmazsa. Haziran'da oynanırsa o zaman bilemiyorum. Belki Haziran Temmuz'u öderler, farklı bir durum olur veya gelirlere göre bir planlama yaparlar. Onu şu an için konuşmak çok erken. Ama her kesim, kesimi, her tarafı anlayarak bu içinde insanların şu anda Deniz Efe'nin arkada ders çalışma nedenini, seninle benim karşılıklar bu şekilde yayın yapmamız nedenini, sokakların boş olma nedenini göz önünde bulundurarak futbolun bir şekilde konuşuluyor olmasını ve oynanmasıyla ilgili planlar yapılı olmasını da anlayarak e, senin en son kurduğun cümlede birleşiyorum. Şu anda sadece bekleyip Haziran'ın başında iş nereye varacak? on iki Haziran tarihine yaklaştığında biz ne konuşuyor olacağız? Durum ne olacak? Onu öngörmek lazım. Ama e, burada kimseyi neden böyle bir e, çalışma içerisindeler, neden e, ısrarla bunu yapıyorlar demiyorum. Sadece mantığını çözmeye çalışıyorum. E, eğer oynanacaksa, eğer olacaksa bir üç ay öncesi gibi olmayacak. Sözleşmelerden tut da oyuncuların tavırlarına, hallerine, teknik ekibin, personelin durumuna kadar birçok şeyin değişmesi gerekecek eğer e, çok ciddi şekilde oynama ısrarı olacaksa.